Bak bak. Bak ben bunu buradan. Gördün mü? Gördün mü bak. Pastane titizliğinde. Böyle böyle kafayı yiyorsun işte.
Ama soğuk çay da var. Belki de soğuk çay da içen olur.
Rejide olacağız beraber. Ne anlatayım? Ekran kuruyoruz. Ama boş. Yani televizyon getirsek daha iyi. Kaç metrekare kuruyoruz buraya? 10'a 3 mü? 30 metrekare bir ekran. Ne gerek var? 30 metrekarede yaşayan insanlar var. O kadar ev var ya. Bu kadar ekran mı olur? Çaycınız çay vermez mi bize? Vermezse birini yollayalım. Bu ne dünya kardeşim. Boynumuza doladık kabloları. Normalde böyle yapmazdım. Şöyle döner yapardım. Daha kolay oluyor. Fakat free kick vermeyelim diye. Herkese yeniden merhaba. Bu hafta Mersin Yenişehir Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi'ndeyiz. Bu hafta burada Ben Kadınım, Umudun Adıyım adlı bir projenin tanıtımı için bulunuyoruz. Genelde ben böyle projelerin ön çalışmasını falan bilirim. Bu proje hakkında hiçbir fikrimiz yok. Çok uzun bir video olacağını düşünmüyorum. Çünkü bu hafta benim için dolu dolu fakat videosuz geçti. Gittiğim yerlerde video çekemedim. Hafta ortalarında farklı bir proje için Urfa Akçakale'deydim. Tam sınır kapısına yaklaştık. Orada bazı keşiflerimizi yaptık ve tekrar yola çıktık, Mersin'e geldik. Fakat bu süreçlerden sadece yolda çektiğimiz birkaç video var.
Ha baba!
Hem Akçakale'ye gidişte hem dönüşte Urfa merkeze uğradık. Bazı lezzetlerden tattık. Fakat İnsaf Bey yorumlarına dayanamadığım için çok fazla yemek videosu çekmedim. Oradan da küçük bir ziyaret için Harran Üniversitesi Osman Bey kampüsüne gittim. Kampüsü ben zaten daha önceden de beğeniyordum. Şimdiki hali biraz daha güzelleşmiş, daha temiz olmuş, daha yeşil olmuş. Bugün cumartesi, dün buraya geldik. Bazı kurulumlar yaptık. Kendimi çalışmayan kısmı aldım ve çalışan arkadaşlarım bazı videolarını çektim.
Şeyi alacağız. Çaycılar yüksek yüksek tepelerin arasına alacağız. Yüksek yüksek tepe.
3 Bu ikisi tek parça içinde.
O ikisi. Onu şunun arkasına alacağız. Evet, onun arkasına alacağız onu. Arayı yeri değişti. Yeri değişti. Buraya geldi. Evet, yok buraya.
Sonra bazı provalarımız başladı. Projenin içinde bazı dans alanları da mevcut. Şu anda da son ışık provalarımız yapılıyor. Hazırlıklar tamamlanacak ve akşam da büyük bir kalabalığa bu projenin tanıtımı yapılacak.
Ben hatunum. Ben kadınım. Ben hanım. Kara kışta ıslanmasın diye battaniyesiyle cephanesini saran, bebeği donmasın diye bebeğine sarılıp cephede bebeğiyle birlikte savaşarak can veren ama ölümsüzleşen Şerife Bacı'dan bilirim. Sevdiklerini yere göğe sığdıramayıp yüreğinde saklayan, başımın üstünde taşıyanım. Üzerinde yaşadığım vatanımın tozuyum, toprağıyım, taşıyım. Dalgalanan hür vatan bayrağımın ayı, yıldızıyım. Onurlu, gururlu, kınalı ve nasırlı elleri çilekeş Anadolu kadınına tanınan yüce bir haktır. Mor cepken kadınların çeyiz sandığının en altında bulunur. Ve evlenen kadının bunu hiç giymemesi için dua edilir. Neden mi? Kocam bana eziyet ediyor diyen kadının sesidir mor cepken. Gönülsüz evlendim, boşanmak istiyorum diyen kadının yüreğidir mor cepken. Zor durumdayım, yetişin, imdat diyen kadının gücüdür mor cepken. İhanete uğrayan kadının rengidir mor cepken. Eziyet eden erkeğe kör ocak dedirtendir mor cepken. Beni de görün, sevin, sevin ve sayın diye çığlık atandır mor cepken. Kadının onurlu dik duruşunun simgesidir mor cepken. Kızının gözleri önünde, gözünü kan bürümüş bir koca tarafından öldürülen Emine Bulut'un yaşamak istiyorum, ölmek istemiyorum diye feryatlarını bilirim.
O değil abi. Bergen'in ayağı daha lezzetli.
Hem çalıştığımız için hem de sahneye olan uzaklığımızdan dolayı birçok detayını kaçırdığım bir program oldu. Çoğunu kayda alamadım. İçinde hem kadının, kadına şiddetin, dansın, şarkının olduğu karışık bir program oldu bizim için. Benden bu haftalık da bu kadar. Beni hemen şurada çıkan Instagram hesabından takip edebilirsiniz. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir yorum ve bir beğeni bırakmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere, hoşçakalın.